Aha ne oluyor ya, ne oluyor? Kapı çalıyor. Daha şimdi kalktık kardeşim, bir şükür ya, bir Allah Allah, bir durun. Neyse gideyim açayım bari, kim bu saatte bu? Rüzgar hadi şeyi kardeşim ya, Allah Allah, şeyi bekliyoruz kaç saattir, gelsene artık. Aa, vallahi oğlum ya, vallahi yarabbim neredesin sen, gelsene buraya kardeşim benim, Allah Allah, top oynayacağız. Aha beyler Allah Allah, ne yapıyorsunuz bu saatte? Tamam ya oynarız, daha ben yemek yemedim, bekleyin beni. Hem siz Arda'yı niye çağırmıyorsunuz, Arda'yı da çağırın.
Ya kardeşim niye çağıralım hadi ya, Allah Allah, o pis fakirin teki, onunla oynamam ben, çok kötü kokuyor.
Aa, vallahi oğlum acayip kötü kokuyor alamam. Ben bu kokuyla oyun oynayamam kardeşim benim. Geçenlerde bayılıyordum zaten. Aa doğru söylüyorsunuz ya, çağırmayalım onu, boş verin. Kendi aramızda oynarız. Hem o gelince de belki yollarız ona, defol git istemiyoruz seni deriz aynen. Aa vallahi kardeşim benim öyle diyeceğim. Bir daha gelirse vallahi öldürürüm onu ha. Burnumun direğini kırdı kaçak kokudan ya.
Aynen kardeşim de hadi ya, seni bekliyoruz, çabuk ol hadi.
Tamamdır, siz parka gidin, ben geliyorum hemen. 2 dakikaya geliyorum hadi.
Aha rüzgar geliyor işte, geliyor.
Ulan oğlum kaç saat oldu, ne zaman geliyorsun sen, Allah Allah.
Harbiden kardeşim nereden geliyorsun sen bu kadar uzun ya, Allah Allah.
Arkadaşlar sakin olun ya, Allah Allah, geldim işte. Ne yapıyorsunuz bakayım, hadi biraz oyun oynayalım hadi, çok canım çekti. Ulan oğlum adama bak, o kadar zengin ki canı oyun çekiyor, Allah Allah. Bizimse yemek çekiyor karnımız.
Tamam madem arkadaşlar hadi başlayalım. 1, 2, 3 başla. Gelin buraya, kaçmayın, gelin yakalayacağım.
Ulan oğlum buraya gel lan, kaçma oğlum, yakalayacağım oğlum seni, gel lan buraya, sener gel seni.
Hey kaçmayın, buraya gelin, gel buraya gel.
Aha, rüzgarlar değil mi o ya? Yanında tek tirek ve zombi de var. Allah Allah, ne yapıyor onlar? Oyun oynuyorlar. Beni niye çağırmamışlar ya, niye? Gitsem mi yanlarına ya? Neyse gideyim bari.
Arkadaşlar askerlerimiz gece gündüz demeden bizim için nöbet tutuyorlar. Bu videoya like atın, kanalımıza abone olun, askerlerimize desteğimizi gösterelim. Hadi bakalım, yaptıysanız videomuza devam edelim. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun.
Hey arkadaşlar. Hey arkadaşlar, ben de oynayabilir miyim? Ne olur ne olur beni de alın. Allah Allah, duymuyor musunuz? Aha üstümden geçiyor adam. Aha arkadaşlar bakın kim gelmiş. Ulan Allah'ın pis fakire, ne işin var lan burada senin, ne işin var? Ha vallahi oğlum seni çağırdık mı, Allah Allah, sen niye geliyorsun bakın bizim peşimizden? Ya evet arkadaşlar, beni niye çağırmıyorsunuz ya, onu diyecektim ben. Ben de oynayayım mı ne olur, hadi ben de oynayayım. Ne oynayacağız lan senle, Allah Allah, defol git. Biz fakirlerle oynamıyoruz kardeşim, oynamıyoruz. Şu üstüne başına bak, iğrenç kokuyorsun be, iğrenç, şuna bak, kusacağım şimdi valla.
Harbiden de kusacağım ya, bu ne biçim bir kokudur kardeşim, banyo yapmıyor musun sen? Evet ya, banyo yapmıyor musun sen, Allah Allah, şu kokuya bak ne kadar da iğrenç. Bir de rüzgara bak ne kadar güzel ve zengin ya, Allah Allah, bir de mis gibi kokuyor, parfüm kokuyor. Bir de sana bak Allah'ım ya Rabbim, çöplükten çıkmış sanki.
Ya arkadaşlar niye öyle diyorsunuz ya? Allah Allah, ne varmış benim üstüm başımda? Sadece yırtık ve azıcık kokuyor yani. Bir haftadır banyo yapamıyorum. Ne, bir haftadır banyo mu yapamıyorsun? Ula oğlum bu ne biçim bir ailedir ya? Ula oğlum sizin hiç suyunuzdan mı yok? Üstünüze sudan mı dökmüyorsunuz? Ya arkadaşlar ne olur bırakın ben de oynayayım ne olur. Hep beraber oynarız işte, bir şey olmaz yani. Ulan bana bak, buradan 3 saniye içinde gitmezsen kafanı gözünü patlatırım bak senin. Hadi yallah diyorum sana, yallah. 1, 2. Harbiden oğlum gitmezsen var ya seni çok fena yapacağım bak. Rüzgar kardeşim sinirleniyor, onu sinirlendiren beni de sinirlendirir. Hadi yallah buradan. Peki arkadaşlar gidiyorum, merak etmeyin, bir daha gelmeyeceğim, huzurunuzu bozmayacağım. Özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Ama göreceksiniz, çok zengin olacağım, göreceksiniz. Ulan oğlum hala konuşuyor lan bu. Vallahi geleceğim kafanı gözünü yaracağım şimdi. Allah Allah.
Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim hadi hadi.
Evet arkadaşlar ya, doğru söylüyor bu. Doğru söylüyor. Hadi oyunumuza devam edelim. Of ya, hepsi benimle dalga geçiyor. Allah'ım yarabbim. Bir gün çok zengin olacağım. Görecek onlar, görecek. Of ya, yine sabah oldu. Yine bankayı açmak zorundayım. Ulan ulan bu Allah'ın pis fakiri hala burada mı? Ulan ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun? Sana git demedim mi? Şimdi var ya göstereceğim sana gününü. Çok yorgunum Rüzgar, çok yorgunum. Hiç uyumadım. Vallahi gözümden var ya bir gram uyku akmadı. Ulan niye burada uyuyorsun? Defol git başka yerde uyu. Demedim mi sana? Rezil ediyorsun sen beni. Çok yorgunum Rüzgar. Uyuyayım biraz burada, uyuyayım. Bütün gece uyumadım, nöbet tuttum. Ulan bana ne? Niye nöbet tutuyorsun sen burada? Allah Allah, delirdin mi? Defol git hadi, defol. Ulan var ya bankamın bak adını kötülüyorsun, adını ya, kalk git şuradan. Bana bak, bir daha bu bankaya gelirsen burada yatarsan var ya dövdürtürüm seni, dövdürtürüm, anladın mı? Vallahi bak kafanı kopartırım senin, hadi git buradan. Peki Rüzgar, peki, çok yorgunum ama gidiyorum. Görüşürüz, gelmeyeceğim bir daha, söz veriyorum.
Hey, kolay gelsin bakalım, kolay gelsin.
Aha abi, mafya abi, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz, ne istediniz? Nasılsınız, iyi misiniz yani? Çay kahve ne içersiniz?
Biz iyiyiz de bu delikanlıyı niye böyle davranıyorsun bakayım sen? Ne yaptı bu adam sana?
Ya efendim kaç gündür bizim bankanın önünde yatıyor, dileniyor yani. Bankanın adını kötüye çıkarıyor yani, o yüzden rezil ediyor bizi.
Rezil mi ediyor? Ulan var ya, bu adam olmasa senin bankan söylüyordu. Ne konuşuyorsun sen bakayım?
Ne, nasıl ya, nasıl abi?
Nasılsı yok, vallahi öyle. Delikanlı, seninle iş yapmak istiyoruz biz. Bundan sonra seninle çalışacağız.
Ne, benimle mi abi? Vallahi mı? Tamam yani, ne iş yaparsanız ben de katılırım, fark etmez bana. Abi ne yapacaksınız yani siz bu fakire? Ben de çalışın ya, ben daha çok işinize yararım.
Hayır, biz senin gibi kalleşlerle çalışmayız. Biz delikanlı adamlarla çalışırız.
İyi de abi ben fakirim yani, ne işinize yarayacağım ki ben, hiçbir şeyim yok yani benim.
Bir şey olmaz genç, sana valla, bize valla senin gibi bir adam lazımdı tam. Gel bakalım bizle çalış sen.
Tamamdır abi, ne isterseniz yaparım ben, merak etmeyin.
Hadi sana da iyi günler bakalım Rüzgar. Biz yeniden geleceğiz, merak etme.
<laughs>
Nasıl olmuş abi üstüm? İyi mi? Yakışmış mı yani? Arkadaşlar nasıl olmuş sizce? Mafyaya benzemiş miyim? Yorumlara yazın.
Aferin Arda evladım, 10 numara olmuşsun, 10 numara. Sen artık benim öz evladım gibisin. Her şeyimi sana emanet edeceğim ileride.
Vallahi mı? Sağ ol abi ya, sağ ol yani, sağ olasın.
Ama şimdi o Rüzgar'a bir ders vermeliyiz, biliyorsun değil mi? Sana yaptıklarının bedelini ödemeli. Onun elinde avucunda ne varsa alacağım. <laughs>
Yani abi niye öyle bir şey yapalım ki? Rüzgar bana çok kötülük yapmış olabilir ama yani bir insan öyle bir şey yapmayalım.
Hak etti o, hak etti. Zaten onun bankasındaki bütün paralar neredeyse benim. Bütün paramı çekeceğim ve fakir olacak. Arabasını, evini, her şeyini alacağım. <laughs>
Abi ne olur yapmayalım ya, ne olur, ben öyle bir şey yapamam. Yani öyle yapmış gibi yapalım ama geri verelim sonra, öyle yapalım.
Peki madem evlat, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Tamamdır abi, gidelim hadi gidelim. Oh be, sonunda iş bitti, evimde biraz yatayım. Çok yorgunum valla. Aa, o da ne? Abi ne yapıyorsunuz burada? Ne işiniz var abi evimizde ya? Ne yapıyorsunuz burada?
Ne senin evin evlat, burası benim evim. Allah Allah, alıyorum bütün evi alıyorum. <laughs> Hatta benim evim bile değil, artık Arda'nın evi.
Vallahi babacığım bu ev bayağı güzelmiş ha. Ben çok beğendim burayı. Şu yemeklere bakın ya, şu yemeklere bakın. Ben burayı aldım. Artık burada yaşayacağım Rüzgar. Sen bu evden defolup gidiyorsun. Artık senin hiçbir şeyin yok, hiçbir şeyin. <laughs> Ya abi patron yani. Arda ne diyorsunuz? Ne olur yapmayın, ne olur. Nerede kalacağım ben? Sokakta mı ya? Sokakta mı?
Nerede kalırsan kal, bize ne, Allah Allah. Hem bütün paramı da bankadan çekeceğim, batacaksın. <laughs>
Ama niye ya, niye? Ne yaptım ben? Ne olur yapma abi, ne olur.
Zamanında Arda'yı hor gördün, kovdun bankanın önünden, dövdün onu. Artık sıra bende Rüzgar. <laughs> Onun yaşadıklarını sen yaşayacaksın, sen.
Of ya, neler yapmışım ben ya. <laughs> Ne kadar kötü bir insanım. Hak ediyorum ben bunu, hak ediyorum. Tamam abi, hiçbir şeyim olmasın. Alın hepsi sizin olsun. İstemiyorum ben, sağ olun. Arda sana yaptıklarım için de çok özür dilerim. Çok pişmanım. Aynen öyle. Yallah bakalım şimdi, yallah. Her şeyin sahibi ben oldum, yallah. Sen artık çöpten yemek yiyeceksin. Sen artık fakirsin. Sokakta kalacaksın. Biliyorum, özür dilerim hepinizden, özür dilerim. Hak ettim ben bunu, hak ettim. <laughs>
Aferin evlat Arda, aferin.
Ya baba ben yani biraz ağır mı kaçırdım acaba ya? Çok üzüldü Rüzgar.
Hayır evlat, hayır. O hak ettiğini aldı, dersini aldı. Bir daha yapmayacak, anladım ben. Şimdi gidip şaka olduğunu söyleyebilirsin ona.
Tamamdır babacığım, gidiyorum hemen ben yanına. <laughs> Sonunda Rüzgar bulabildim seni, buradasın demek. Birader her şey şakaydı kardeşim, her şey şakaydı. Sana ders alman için böyle bir şey yaptık. Ne, ders almam için mi? Allah Allah, dersimi aldım kardeşim, aldım. Çok özür dilerim. Bundan sonra herkese iyi davranacağım. Bana geri vermenize gerek yok evlerimi, her şeyimi. İstemiyorum, gerek yok. Ama yine de herkese iyi davranacağım. Hayır kardeşim, hepsi senin tekrardan. Sadece ders alman için yapmıştık ve anladık ki dersini almışsın. Her şeyin tekrardan senindir. Al bakalım. <laughs> Çok sağ ol kardeşim, çok sağ ol.